Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi Ali Yağız'la yeni bir oyun yaptık. Burada iki tane kovamız var. Bir tanesi gri, bir tanesi beyaz. Sen hangi rengi seçiyorsun babacığım?
Ben siyahı.
Siyah renge giren arabalar Yağız'ın olacak. Beyaz arabalar beyaz kovaya gelen arabalar da benim olacak. Şimdi Ali Yağız oradan arabaları gönderecek. Bakalım kimin oyuncağı çok olacak. Başlayalım mı babacığım?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben bundan başlıyorum.
O ne ya?
Ambulans.
Bakalım kimin kovasına gidecek önce. Gel benim kovama gel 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 gel. Oo, ben kazandım. Şimdi kime gelecek acaba? Bir tane oyuncağım oldu. Uzay mekiği geliyor. O da benim kovama geldi. Beyaz kova benim. Bir saniye babacığım, şunu kapatayım. O kimin arabası? Bu Ali Yağız'ın oldu. Şunu kapatalım.
Benim kovama gelecek.
Bu ne ya? Uzay mekiği gidemedi. Şimdi tekrardan gönderelim. Buradan göndereceksin. Uzay mekiği kimin kovasına gitti? Ali Yağız'ın. Şimdi başka ne?
Araba.
Örümcek araba kime geliyor acaba? Bakalım. Gel bana gel bana gel. Ya Ali Yağız'ın kovasına gitti. <laughs> O ne babacığım?
Tam bu karavan.
Karavan.
Şimdi seninkine gönderiyorum.
Gerçekten de benim kutuma gitti. Bakalım başka ne varmış?
Şimşek McQueen.
Bana gönder ya. Ben çok sevdim onu.
Ya. Ben göndereceğim. Ben bunu.
Şimdi robot mu yapacaksın onu babacığım? Oo, kimin kutusuna gidecek acaba? Gidemedi. <laughs>
Gidiyor.
Ya Ali Yağız'ın kutusuna gitti be.
Şimdi en sevdiğim araba.
O ne ya? En sevdiğin araba neymiş?
Bu örümcek adam.
<laughs> Oo, gönder bakalım. İnşallah bana gelir.
İnşallah bana gelir.
Ama onu itmen gerekiyordu ya babacığım böyle.
Benim arabam kulağıma gelecek.
Allah ortada kaldı ama senin kutuna düştü. Bakalım kimin oyuncağı çok olmuş. Aa, benim 3 tane var. Ali Yağız'ın bir sürü olmuş. Bakalım kim kazanacak yarış sonunda.
Benimkisi. Benimkine gelecek.
Ben kazandım. Gelsin bakalım oyuncaklar.
Bu
Ambulans geliyor, ambulans geliyor. O da benim kutuma geldi.
Aa, hepsi senin kutuna geliyor.
Kırmızı arabayı ben istemiştim ya. Senin kutuna geldi. Başka ne var babacığım?
Başka da ambulans.
Ambulans.
Benim arabama gelecek.
Benim kutuma gelir mi? Ya bakalım kimin arabası çok olmuş. Uf, Ali Yağız'ın bir sürü var. Benim 4 tane var. Kamyonet geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Benim kutuma geldi.
Şimdi hangisine gelecek bu da?
Çekici geliyor, çekici. O da benim kutuma doluyor.
Ha, büyük araba.
Büyük araba gidiyor, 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 gidiyor. Bana git, bana git, bana git.
Takıldı ortadan. Ha, şimdi kocaman araba.
O kocaman araba benim kutuma gelirse doldurur benim kutumu. Bakalım. Lan dışarıya gitti bu ya.
Kocaman işte.
Neyse bunu buraya koyalım babacığım.
<laughs>
Küçüklerden gönder babacığım.
Bunlardan.
Onlar sığmaz ki babacığım.
He.
Onlar kalsın, bunları gönderebilirsin.
Canavar araba benim.
Canavar araba kime gelecek acaba? Bu da çok yavaş geliyor ya, sallana sallana. Güm. Ali Yağız'ın kutusu doluyor. Az kaldı galiba. Oo, ikimizin de bir sürü oyuncağı olmuş babacığım.
Şimdi geliyorum ben.
Bana gel, bana gel, bana.
Ya.
Dışarı düştü ya lan o.
Bana gel.
Köpek, kamyon köpek benim kutuma gidecek, benim kutuma gidecek. Ya sen hile yaptın değil mi?
Evet. Benim en sevdiğim araba.
Tank geliyor, savaş tankı. Bu gitmiyor babacığım, niye gitmiyor? Dur bakalım. Neyse burada kaldı, bakalım kimin kutusuna gidecek.
Bu benim kutuma.
Hayır. Oo, tank da benim kutuma geldi.
Beton mikseri benim kutum.
Beton mikserin hayır, ben istemiştim. Lan! <laughs>
Beton mikseri.
Bir tane daha büyük beton mikseri.
Benimki.
Oo, bu da benim kutuma geldi, büyük olanı.
Bu ne?
Onu ver bana, ben hadi bakalım.
Ya. Benim kime gelecek?
Hayır lan. Ya senin kutun doldu, az kaldı babacığım.
Aha.
Şu traktör inşallah benim kutuma gelir. Ya hep sen kazanıyorsun babacığım.
Şimdi seninkine doldu mu seninki?
Evet.
Dolmadı da.
Ya.
Ama böyle yan yan gidiyor bunlar.
Yan yan gidiyor. Az kaldı oyuncaklar. Biraz sonra sayacağız arkadaşlar. Bakalım kimin oyuncağı çok olacak.
Traktör de ben aldım. İkimizin de bir sürü oyuncağı oldu.
Şimdi benim çöp kamyonu. Gidiyor gidiyor.
Uuu, Allah senin kutuna geldi ya.
Büyük bir ambulans.
Evet. Gel sen bakalım.
Benim oyuncağım dolmaya üzere.
Seninkiler de olmak üzere ama benim de çok oldu babacığım. Şimdi sayacağız bakalım kimin oyuncağı çok olacak. O kimin, o neydi babacığım?
Traktör.
<laughs> Kamyon babacığım.
Kamyon. Traktör benim inşallah.
O benim traktörüm inşallah ya.
Seninki daha dolmadı bu.
Babacığım o sığmaz, ona yer kalmaz. Onu en son kol. Bak burada bir sürü Hot Wheels araba var.
Bunları dolduracağım.
Onları iki tane iki tane de gönderebilirsin babacığım.
Bir, iki, üç.
Oo, bir tane sana, bir tane bana.
Bu benim arabama gelecek. Benim kutuma gelecek sadece.
Lan hayır hayır. Sana geldi, bana gelecekti. Lan buraya girdi bu ya.
Bu senin, bu benim.
Hadi bakalım. Oo, ikisi de benim. Yaşasın.
Şimdi ben şuna. Bu senin, bu benim.
Hadi bakalım. Lan ikisi de senin araban oldu ya.
<laughs> Şefin kapısı.
Bakalım. O tarafa, o tarafa. Bu tarafa değil. <laughs>
<laughs> Ben şimdi bu senin, bu benim.
Hadi bakalım. O ikisi de benim kutuma geldi. Bakalım kimin kutusunda çok oyuncak olacak babacığım. Oo, o sana geldi ya.
Şimdi iki tane birden alıyorum. Bu senin, bu benim.
Bakalım. Gerçekten de birisi senin, birisi benim oldu.
İki tane birden göndereceğim çöpüme. Oh, ya.
Oo. Bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Üç tane kaldı. Ben onu bitirirsem sen yine nane yersin.
Sen nane yemedin mi çocuk? Lan bu gitmiyor, ters gidiyor ya. Ya bu tarafa, bu tarafa abicim.
Ama hepsini. Ben şimdi kendi çöpüme göndereceğim bunları. İyilik yapıyorsun.
Hayır, o taraftan değil, buradan koyman gerekiyor. Hangimizi seçecek acaba? <laughs> İkisi de bana geliyor galiba.
Şimdi ben.
Tamam, bu kutular doldu. Bir sayalım mı? Bunu da gönderir misin babacığım ya?
Tamam.
Bunu bozmuşsun babacığım. Tamam, şimdi oyuncaklar doldu babacığım. Bir sayalım bakalım.
Evet.
Arkadaşlar beklemede kalın. Şimdi oyuncaklara bakacağız. Kimin oyuncağı çok acaba, değil mi babacığım?
Evet, bu benim doldu. Ay.
Arkadaşlar merhaba tekrar. Şimdi oyuncakları saydık. Ali Yağız'ın 22 tane, ben de 18 tane oyuncak kazanabilmişim. Ali Yağız kazandı maalesef. Bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.